Geldim Ali. Geldim, dayan tamam. Seni kurtaracağım. Sana bunun hesabını sormadan ölmeyeceğim. Sana bunun hesabını sormadan ölmeyeceğim Boran. Nerede bu kahrolmuş enjektör? Nerede? Buldum. Geliyorum Ali. Dayan ne olur dayan. Bak buldum. Buldum tamam mı? Hadi hadi hadi. Hadi, hadi iyi olacağım. Hadi hadi. Dur. Dayan lütfen. Dur. Hadi, hadi. Yavaş. Hadi. Hadi, hadi ne olur bak. Bak ben buradayım. Bak buradayım tamam mı? Seni yalnız bırakmadım Ali. Hadi. Hadi, hadi lütfen. <laughs> Lütfen dayan ne olur. Ne olur sana yalvarıyorum lütfen. Onun canını bağışla bana lütfen ya. Lütfen gitme ya ne olur ya. Sen gidersen yalnız kalırım. Ali, hayır, hayır, hayır. Çok şükür. Biliyordum, biliyordum. Beni yalnız bırakmayacağını biliyordum. Beni yalnız bırakmayacağını biliyordum. Benim şimdi gitmem lazım hadi. Benim gitmem lazım. İyi olacaksın. Seni bekleyeceğim. Seni bekleyeceğim. Bekleyeceğim seni.
Çok şükür.